Federasyonumuzun teknik kurulunda birbirinden kıymetli antrenörler, on dokuz ilimizden gelen, farklı illerden gelen idareciler, hakemler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Elimdeki bilgilere göre on dokuz ilden üç yüz seksen altı sporcunun katılımıyla inşallah burada iki gün boyunca centilmenlik dolu güzel bir mücadele olacak sporcular adına. Hava iyi, pistlerimizi bugün hazırladık. Sağ olsun arkadaşlar elinden gelen bütün katkıyı, desteği sağladılar. Her şey hazır. Sadece yanılmıyorsam Kars ilimiz yolda. O biraz geç saatte buraya gelecek. Onun dışında bütün iller herhalde yerleştiler. Herhangi bir sıkıntımız yok. Herhangi bir problemimiz yok. Araçla ilgili sıkıntısı olan varsa, konaklamayla ilgili sorunu olan varsa lütfen bize iletsinler. O konuda da gerekli desteği bizler sağlayalım. Ee, İnşallah güzel bir mücadele olacak. Uzun yoldan geldiniz. Ee, yanılmıyorsam üçüncüsünü burada Yüksekova'da gerçekleştiriyoruz. Geçmiş iki yılda yaptığımız etaplarda güzel dönütler aldık. Neredeyse bütün sporcularımız, antrenörler ciddi anlamda hem organizasyonu hem müsabaka yerini beğendiler. İnşallah burada da bu etap yarışında da aynı dönütler olur. Problemsiz, kazasız, belasız bir yarış hep beraber izleriz. Sporcular bizlere izlettirirler. O anlamda ben tekrardan bu müsabakanın burada yapılmasını sağlayan başta Gençlik Spor Bakanımız olmak üzere Türkiye Kayak Federasyonu Başkanımıza, yönetim kuruluna, bütün e, delegelerimize, bütün idarecilerimize, antrenörlerimize, hakemlerimize hepsine saygı ve selamlarımı iletiyorum. Sayın Valimiz yoğun programdan dolayı, Kaymakam Bey programdan dolayı buraya gelemediler. Ama kendilerinin de hem sporcularımıza başarı dilekleri hem sizlere başarı dilekleri var. İnşallah cumartesi günü onlar da aramızda olacaklar. Biz böyle bir açılış konuşması yapalım. Sonrasında teknik olarak yapılması gereken ne varsa arkadaşlar o bilgileri bizimle paylaşsınlar. Ona girmeden önce tekrardan sorayım, var mı bir sıkıntısı olan, bir ihtiyacı olan?